Teyzemin hayranlarıdır.
Ayhan Bey'in kızlarından bence.
Kızları mı?
Olabilir.
İnşallah.
Ayhan Bey'in kızlarından olabilir.
Olabilir.
Ay, imkansız bir şey.
Kim gönderdiyse teşekkür ederim ama
İnsan bir şey yazar ya.
Kaktüs gelseydi
Kimden bu?
Ayhan Bey'den beklerdim ben.
ben...
Ama şimdi bir tane gül ya, bir anlamı vardır bir gülün,
<laughs>
Ümran Hanım size bu.
değil mi?
Bana mı?
Yazı var mı acaba?
Aşk.
Not falan.
Evet, Ümran Hanım'a.
Not var mı?
Not yok.
Not yazı.
Kimden arkadaşlar bu?
Yazı not yok.
Aa,
Belli mi
Allah'ım al seni de bir koca
not da
kimden oldu?
ya
yok.
Pardon.
Rabbi.
Kaktüs olsaydı kızından,
Kimden acaba ya?
Hayranları falan göndermiştir ya.
evet.
Teyzemin hayranları var. Onlar göndermiş.
Ha, hayranları.
Hayranlarım da
Peki.
Niye kıskanıyorsun ki teyzemi?
olabilir ama
Ebru
Şimdi Uğur Bey'den
hiç bilmiyorum
senin hayranların yok diye.
öğreniyoruz. Kimden gelmiş?
vallahi kimden gelmiş.
Sen duydun mu kulağa söylediklerini?
Duydum.
Sen söyle o zaman.
Ben...
Kimden?
Gel gel dedikodu yapalım.
Ay bir dakika ya.
Gel.
Hayırdır?
Aa, kimden gelmiş acaba?
Sen niye geliyorsun oğlum?
Aa,
Ebru muyum ben?
He, evet.
Allah Allah.
Şimdi
Ayhan Bey'in
Merak ediyorum.
arkadaşlar, şimdi şöyle ciddi bir konu.
ciddi bir konu aslında.
Allah Allah.
Evet yani.
Bu
Ne
Ayhan Bey'in izniyle.
gülü bir beyefendi yollamış.
oldu ya? Aa, kim
Aa.
Nasıl yani ya?
acaba?
Beyefendi senin tanıdığın, yakinen tanıdığın,
Bilal gel buraya.
Ay gerçekten mi? Ay kim acaba? Çok merak ettim ya.
sana gül yollayacak kadar yakinen tanıdığın kim var acaba?
Çok merak ettim. Ay kim olabilir bilmiyorum vallahi, hatırlamıyorum şu
Kim acaba?
Ümran Hanım, hayırdır?
anda. Hayır bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Gerçekten hatırlamıyorum. Hani
Peki Ümran'ın eski eşinden geliyor bugün.
ya yok hayır olamaz.
Ümran Hanım.
Ay inanmıyorum ya, olamaz ya. Ay gözüm lütfen, lütfen tutar mısınız lütfen. Gözlüğüm nerede benim? Bu olamaz bu.
Bir dakika. Şu fotoğrafı bir görebilir miyiz?
Ay olamaz ya.
Bir dakika.
Ay Ümran.
Bir dakika. Ümran Hanım bir dakika. Bir dakika.
Gerçekten.
Bir dakika sakin olun.
Kaç sene oldu ben görmedim onu ya.
Bir dakika sakin olalım Ümran Hanım.
Ay dur şöyle dur.
Bu fotoğraftaki Ümran Hanım mı bu?
Ay.
Ay inanmıyorum.
Ümran Hanım değil mi? Evet. Ümran Hanım.
Kaç sene oldu, kaç sene oldu. Ben bunu çok sevmiştim o zamanlar. Bana ihanet etti ya. Evet. Ay kaç sene oldu.
Nasıl güzelsiniz ama şu Ayhan Bey'in yanında da çok ayıp oluyor ama.
O da sevmişti beni. Öyle inanmıştım ama bir ihanet gördük. Bak o zamandan beri görmedim kendisini.
Bu ne şimdi?
Tamam.
Neden yaptım bunu şimdi? Niye geldim buraya? Kim yaptı bunu? Kim göndermiş? Kim göndermiş?
Vallahi şimdi beyefendi yollamış ama şimdi Ayhan Bey'le sizi gördükten sonra acaba kıskandım, aşkımı depreşti ya da ben yanlış yaptım.
Ay bilmiyorum ya. <laughs> Bilmiyorum.
Ayhan Bey bırakmamalı mıyım dedi.
Çok çok sevmiştim ben onu.
Tamam.
Gerçekten çok sevmiştim ya. Hatırlayınca çok üzüldüm.
Peki.
Kaç sene sürdü bu evlilik?
<laughs> 15 sene.
15 sene.
Şuraya bak ya, <laughs> ne kadar mutluyduk biz. Biri neye uydu bilmiyorum. Arkadaşlarına mı uydu, ne yaptı, bir cahillik mi yaptı? O zaman daha küçüktü tabii. Ama var biraz, evet var.
Aranızda yaş farkı var mı sizin? Kim büyük?
Yani şimdi
Ben büyüğüm.
Ümran Hanım büyük. Ne kadar yaş farkı?
Vallahi var bayağı ya işte.
Bir 10-15 yaş var mı?
Yani olabilir, evet.
Var. Peki 10-15 yaş fark var ama evlilik yapmışlar.
Ama çok üzüldüm ben.
Daha sonra beyefendi Ümran'ı aldatmış ama birine mi uydu? Çok mutluyduk diyor ve ben onu çok sevdim diyor.
<laughs> Ben çok üzüldüm şimdi.
Sonra boşanmışlar arkadaşlar.
peki
Nereden çıktı? Ben onu tam unutmaya
Resmi bunlar arkadaşlar.
bir dakika Ümran Hanım, acaba şimdi beyefendi ne demek istiyor burada çiçek göndererek?
çalışırken ya.
Hani size mutluluklar mı diliyor? Yani
Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum ben, hiçbir şey bilmiyorum.
yoksa yani şimdi hani bu işi devam edin mutlu olun mu diyor, yoksa yapmayın mı diyor, yani bir şey mi demek istiyor?
Hiç bilmiyorum ki ben. Siz gibiyim, resmi gördüm, çiçeği gördüm. Hiçbir şeyden haberim yok gerçekten.
Arkadaşlar bu beyefendiyle bir iletişim kurabilir miyiz? Nedir? Yani ne demek? Ne yapmak istiyor? Yani hani mutluluklar mı diliyor? Şimdi yani burada bitmek üzere olan bir iş var. Biliyorsunuz günlerdir hepimiz Ümran Hanım ve Ayhan Bey'in aralarındaki o güzel sevgiyi konuşuyoruz.
Peçete alabilir miyim ben? Evet ya, çok mücadeleler de verdik evlenmek için yani.
İkinci baharı konuşuyoruz.
Ümran kaç senedir görüşmüyorsunuz?
Ay, vallahi 2-3 yıl oldu da.
Bu beyefendinin adı ne bu beyefendinin Ümran Hanım?
2-3 yıl oldu.
Efendim, Harun Bey,
Eski eşinizin adı ne? Efendim?
Harun.
Harun Bey.
Harun. Harun Bey, yani burada ne demek istediğinizi bize söylerseniz
<laughs> Ay ben onu çok sevmiştim ya. <laughs> Ya ben onu öyle yaptım.
Aşk.
<laughs>
Ama öyle işte 15 sene süren bir evlilik varmış yani. Aldatma sonucu ayrılmışlar. Normal yani 2-3 sene olmuş daha. Ve 15 yaş küçük beyefendi. Ümran'dan çok da mutlu olduk dedi.
Evet.
Sen mi gerildin birdenbire karar verip çektin gittin yoksa?
Ya ben ihaneti asla affetmem. Asla affetmem. Çok seviyorum ama asla affetmem. Asla affetmem. Gelsin özür dilesin, ne yaparsa yapsın affetmem.
Şimdi diyecek ki
Affetmem.
tamam.
mesela
Seviyorum mu? Seviyorum, bu ayrı mevzu.
Aa,
Evet.
ama öyle de olmaz şimdi yani.
şimdi gelip derse ki Ümran yapma Ayhan Bey'le bizi yıkma, ben seni seviyorum. Hani bizim bir geçmişimiz var.
Olmaz. Hayır olmaz.
Ben seni tanıyorum, sen beni tanıyorsun.
Olmaz. Yapmayacaktı.
Döner mi?
Yapmayacaktı. Hayır. Hayır, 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 hayır asla.
Hayır, hayır, ben gördüm onu.
Asla.
Siz dönersiniz.
Hayır asla dönmem.
Hayır, hayır, hayır,
Çünkü
Ben,
dönersin.
dönmek istemese yeni bir kişi varken burada bir başkası ya da eski biri için ağlar mı?
evet, yeni bir, evet aynen. Beyefendiye onu da yapmam. Hayır asla. Ayhan Bey'le asla. Bu ayrı mevzu, ayrı mevzu.
Şimdi Harun Bey için ağladı burada.
Bu Ayhan Bey asla.
Evet.
Öyle bir beyefendiye bunu yapmam. Ama onu da sevmiştim zamanında. Zamanında sevmiştim gerçekten.
Ama Ümran şimdi Ayhan Bey'e burada det derken resmi görür görmez ağladın.
Ay. Ay, ay ya, ama çok mücadele
Evet.
Ay.
de verdim yani. O kendisi de verdi.
Arkadaşlar Harun Bey'e ulaşmışlar.
Hadi şimdi bakalım
Ay.
Çiçeğin sebebini sormak için.
ha.
Harun Bey, pardon.
Ay ya baksana ya.
Alo.
Ayhan Bey izninizle şu son fotoğrafı da bir görelim.
Ay.
Bu ayrılmadan önceki son fotoğrafınızmış, doğru mu?
Evet, son fotoğrafımızdı, evet.
Son fotoğrafınız ayrılmadan önceki.
Evet, doğru.
Bu kaç yıl önce Ümran Hanım?
Kaç sene önce, o da yeniydi yani, ayrılmadan işte 5-4 sene falan olmuş olabilir.
Şu an 5 sene.
He, 4 sene falan olmuş.
Ayrılmadan 4 sene önce.
Harun Bey hoş geldiniz.
Harun Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Harun Bey siz
Aa! Ay sesini duydum şimdi ya.
Ya bak.
bir sakin olun, bir konuşalım bakalım.
<laughs> Niye şimdi yap?
Bir sakin olun Ümran Hanım.
Tam böyle her şeyi unutmuşken, yeni bir ikinci bir şans hak etmişken. Niye böyle yapıyorsun Harun ya? Beni yaraladın şu anda, çok kötüsün.
Kalbine bir sor bak.
Harun Bey, biz şimdi
Kalbine bir sor bakalım. Acaba gerçekten de unuttun mu beni?
Ama asla affetmem seni bak. Asla affetmem. Asla affetmem. Neden onu yaptım bilmiyorum. Artık cahilliğine verdim. Gençliğine verdim. Hata yaptın çünkü.
Ben nasıl seni yıllarca unutmadıysam eminim ki sen de beni unutmadın.
Şimdi neden çıktım peki ortaya? Yani tam yeni bir sayfa açıyorum, yeni bir evlilik yapacağım. Artık geçmişi unutmaya çalışıyorum daha doğrusu. Niye yaptım bunu peki şimdi?
Kaldığımız yerden biz olabilmek için.
Çok zor, çok zor.
Evet.
Ben ihaneti affetmem. Bunu sen çok iyi biliyorsun.
İhanet demeyelim de,
Ve o kapıyı çarptım çıktım, bir daha o kapıya geri dönmem.
ihanet demeyelim de büyük bir hataydı.
Ne diyelim, ne diyelim peki?
Hatalardan dönülebilir. Yaralar iyileşebilir.
Mümkün değil.
Biz yeniden biz olabiliriz.
Mümkün değil.
şimdi boşanalı kaç sene oldu Harun Bey, Ümran Hanım?
Mümkün değil.
Yaklaşık 3 sene kadar falan.
Kaç?
3 yıl.
Yaklaşık 3 sene kadar falan.
3 sene oldu.
Evet.
Peki 3 senedir hiç birbirinize iletişim kurdunuz mu, yoksa 3 sene sonra ilk kez mi böyle bir çiçek gönderiliyor, böyle bir şey oluyor?
Ben ara ara kendisine ulaşmaya çalıştım ama tabii her seferinde engellendim.
Ben her türlü engelledim çünkü. Her türlü engelledim, evet.
Pişman oldum. Af dilemek istedim. Özür dilemek istedim ama hiçbir zaman bu şansı vermedi.
Asla, asla. Keşke yapmasaydın. Çok mutluyduk biz seninle.
Şimdi
Çok mutluydum ben. Sen de öyle. Ama niye, neden öyle oldu? Kimdi, neydi bilmiyorum. Geldi, sen de doğru dedin. Ben de kapıyı çarptım, çıktım.
hatalar insanlara mahsustur. Hatasız insan olmaz.
Bu evlilik kaç yılı? Kaç yılında ne zaman evlenmiştiniz bu fotoğraflar?
2013'te.
2013'te, evet.
Kaç?
2013'te. Nisan 13'te galiba. Nisan'da 13'tü.
2013.
13 Nisan 2013'te.
Evet, doğru.
Evet, 2013. Ne kadar evli kaldınız?
3 yıl önce ayrıldık işte.
12 yıl. 3 yıl önce ayrıldınız. 12 yıl kadar.
Şimdi ya ama şimdi peki bu nasıl olacak şimdi?
Ümran.
Yani burada bu mesele sizin tekrar, şimdi Ümran Hanım yeni bir yola çıktı. Siz aranızda bu işi konuşup bir daha siz birbirinize geri dönme imkanınız, ihtimaliniz var mı yok mu?
Asıl
Bunu hiç konuştunuz mu daha önce?
Hiç konuşmadık. Hiç
kapıyı çarptı çıktı. O günden beri de hiç ulaşamadım kendisine.
konuşmadık. Çünkü engelledim ben. Her yerden
Hayır, şu anda
Çok az
engelledim.
bu çiçeğe gülü yollamanızın nedeni nedir Harun Bey?
Engelledim.
Yani yeni yolunda ona mutluluklar mı dilemek için bu çiçeği yolladınız, yoksa bir şans önce bir bana ver gibilerden mi bu çiçeği yolladınız Harun Bey?
hem özür. Ben seni hiç unutmadım. Bana bir şans ver. Yeniden biz olalım, mutlu olalım diye gönderdim.
Ama şimdi bugünümü buldunuz Harun. Bugünümü buldunuz. Bak yeni bir hayata başlıyorum ben. Çıkma karşıma.
Sadece
Gelme istemiyorum. Gelme istemiyorum. Çiçeğini de kabul etmiyorum. Yere de koyayım, şuraya koyayım. Kabul etmiyorum çiçeğini de.
yaptığın tek şey başka hayatlarda beni aramak olacaktır Ümran. Senin hayatındaki tek gerçek benim.
Unutamayacaksın beni diyor.
Vallahi artık güvenemem ben sana. Kusura bakma. Güvenemem yani.
Ya şimdi evlendiklerinde bir 15 yaş var aralarında. Olabilir, yanlış bir şey yapmış olabilir. Akıllı, mantıklı kadın, tecrübeli kadın. Kadın biliyorsunuz daha erken olgunlaşıyor kadınların hepsi. E şimdi yapmış pişman olmuş tabii ama biraz geç kaldı. Ayhan Bey çıktı, bayağı bir yol aldılar.
Evet, çok emek verdik birbirimize.
Birbirlerini tanıdılar.
O da ben de çok emek verdik.
Artık sonuna geldiler.
Ama neden öyle yaptı onu da ben anlamış değilim yani. O yüzden de lütfen bir daha beni rahatsız etme, buraya da gelme istemiyorum. Evet, istemiyorum.
Ben cahillik diyorum.
İstemiyorum. Buraya da gelme istemiyorum.
Gençlik, toyluk, ne dersen de.
Ben Ayhan Bey'le yeni bir yola çıkıyorum.
Sen sadece Ayhan Bey'de,
Evet. Evet. Evet.
sadece Ayhan Bey'in hayatında beni arayacaksın Ümran.
Gelmesin istemiyorum.
Yapma.
Vallahi bilmiyorum arayacak mıyım, aramayacak mıyım ama seni istemiyorum. Çünkü bana karşı çok büyük suç işledin. Hak etmedim bir de ben bunu. Biliyorsun çok emek verdim. Neler yaşadık. Ya.
Peki bunun cezasını yıllarca beraber ayrı kalarak çekmedik mi?
Onu hiç unutamam ki. Yani yapamam ben. Yapamam.
Evet, her kadın gibi.
Sevdik, çok sevdik birbirimizi biliyorum ama yani o kalsın öyle.
Şimdi Ümran Hanım, bu konuşmanız çok doğru bir noktadasınız. Yani çok gerçekten kesin ve net konuşuyorsunuz.
Evet.
Ayhan Bey de sağ olsun gık demeden dinliyor. Çünkü bu sizin geçmişiniz, onu biliyor. Ama biraz önce şu koltukta otururken dediniz ki ben hala seviyorum mu dediniz? Hala Bir unutamadım mı dedi, bir şey dedi. Değil mi? Öyle bir şey dedi. Hala unutamadım mı? Hala seviyorum mu? Öyle bir şey.
Yani hani ilk aşklar var ya böyle yara kalır, iz kalır.
Ama şimdi... Evet. Hı hı.
O unutulmaz yani.
Ama işte o
Bir
Yaraları...
zaman o beye haksızlık oluyor.
şarkı çalar hatırlarsınız.
İşte onu göreceksin hep onda. O böyleydi, bu böyle değil. O böyle yemek yerdi, bu böyle değil.
Kıyaslama. Her oluyor hep evlilik, ikinci evliliklerde olabiliyor ama ben onu Ayhan Bey'in onu beni şey göreceğine eminim.
Hep bütün kadınlar, evet.
Ondan sonra beni unutturacağına, daha güzel günler yaşayacağımıza eminim. Ve Ayhan Bey'in öyle bir hata yapacağına kesinlikle inanmıyorum. Biz birlikte mutlu olacağız.
Ümran.
Tamam mı Harun?
Ümran.
Sen de kendi hayatına, kendi yeni birisini bul, hayatına devam et.
Buyurun Harun Bey.
Ümran.
Benden sana bu uyarı.
Ümran, yaralar iyileşir, kabuk bağlar, hayatlar değişir. Ama gel son bir konuşalım. Kötü bir yaşanmış gerçeğimiz var, doğrudur ama sana daha iyi bir gelecek sunabilirim. Sadece beni affetmen yeterli. Evet, hata yaptım. Evet, gençlikti, toyluktu. Ama ben hatamdan büyük ders çıkarttım. Ve yıllarca da bunun acısını yaşadım.
Bir daha yapmayacağına nereden emin olacağım? He? Bir daha yapmayacağına nereden emin olacağım?
Gözlerime bakarak sor bunu.
Şimdi Harun Bey sizden ayrı olarak ikinizi muhatap etmeyerek sanki ayrı ayrı mekanlardaymışsınız gibi Ayhan Bey'e bir şey sormak istiyorum. Ayhan Bey siz de tecrübeli bir insansınız. Sizin başınızdan da evlilik geçti, çocuklarınız var. Siz şimdi Ümran Hanım'ın ve Harun Bey'in bu durumunda ne görüyorsunuz? Yani artık Ümran Hanım tamamen bu işi bitirmiş, yolumuza devam edelim, biz evlenelim mi diye düşünüyorsunuz? Yoksa Ümran'la Harun Bey'in biraz daha bu işi bitirmesi için ruhsal olarak, duygusal olarak biraz zamana ihtiyaçları var mı sizce?
Şimdi her insanın bir hayatında yaşanmışlık vardır.
Evet.
Benim de geçmişimde oldu.
Evet.
Ümran Hanım'ın da oldu. Sevgi farklı, alışkanlık farklı. Şimdi biz alışkanlıkla sevgiyi birbirine karıştırıyoruz. Unutamadım dedi, seviyorum demedi. Seviyorum deseydi ben burada işi bitirirdim. Ben Ümran Hanım'ın aşkına, sevgisine inanıyorum. Yoluma devam etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim bu düşüncen için. Teşekkür ederim.
Şimdi peki bu...
İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret, gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi, dalları kiraz bastı.
Yedi kat eller yakınım olur. Gel barışalım artık.
Ben seni hiç sevmedim ki. Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim. Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni ve Temmuz akşamlarında yıldızlar gelip gözlerinde durdular. Ben seni hiç sevmedim ki. Çiçeğe gülmeni, ekmeği bölmeni, sabah rüzgarında kuşları, kuşlara ekmek vermeni. Ben seni hiç sevmedim ki. Sabah rüzgarında güzel gözlerinde kaybolmayı sevdim. Ben seni hiç üzmedim ki, üzmedim ki.
İki gözüm seneler geçiyor, gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi, dalları kiraz bastı. Yedi kat eller yakınım olur. Gel barışalım artık.
Ay çok ağlıyor ya. Bak sen var ya sen, yemin ediyorum.
Ben yine
Öyle ay o kadar negatifsi gibi negatifi çektin. Durduk yere eski eşi bile geri getirdin. Daha ne olsun?
Sen mi çağırdın Ebru?
Ya ben
Bence bunun parmağı vardır ha. Kesin bunun parmağı vardır.
Sen mi aradın Ebru? Doğru.
Vallahi
Kesin parmağı vardır
Dün benim telefonumu karıştırıyordu. Belki de oradan aldı numarasını buldu belki de.
Kesin vardır ya.
Hayır ya.
Kesin sen buldun Harun'u.
Ya niye günah keçisi ben oluyorum?
Benim telefondan mı karıştırıp bulup aldın?
Ay çıldıracağım şimdi ha.
Harun Bey.
Ben bir şey yapmadım.
Harun Bey, peki sizce şimdi Ümran Hanım da tamam sevgi değil ama sizi unutamadığını biraz önce söyledi. Yani sizi unutmamış olması, sizin de onunla geri dönmek istemeniz bu Ayhan Bey'le çıkacakları yola mani mi? Sizce yani mani olur mu?
Ümran sadece benim gözlerime bakarak beni sevmediğini söylesin.
Peki gözlerime bakarak derken siz karşı karşıya yüz yüze gelmeyi düşünüyor musunuz? İster misiniz?
Evet istiyorum. Evet istiyorum.
Son bir kez dinle beni dedi ya.
Ama yüzüne bakmayacağım. Öyle konuş.
Ay.
Gözlerime bakmadan beni sevmediğini nasıl anlayabilirim ki?
Bir şey söyleyeyim, bunların konuşmasını çekelim. Bu Ümran var ya. Bilemedim yani.
Sadece beni dinle, affet ve yeni yolumuzda yeni güzelliklerle bir hayata devam edelim Ümran. Ben seni çok aradım, çok ulaşmaya çalıştım.
Ama ulaşamadım.
Neden öyle bir şey yaptın peki ya? Neden yani? O kadar mutluyduk ki biz seninle.
Anlatacağım bunların hepsini.